Rahmetle doğup zahmetle iç içe büyüdün. İnayet oldun bize, inayettin ezelden. Bir uğraktı dünya, gelip ötelere yürüdün. Işık oldun aleme, ışık aldılar senden. Kapkaranlıktı cihanlar sen gelmeden evvel. Çehrenden akan nurdan aydınlandı dört bucak. İçlere saldığın irfan, dünyalara bedel. Uyandık sayende ve insanlık uyanacak. Kurtuluş sabahı asrında kurtulduk tekmil. Takılıp yolda kalanlara yazıklar oldu. Bir hamlede ettin zulmeti ışığa tebdil. Silindi kasvetler, her taraf nurlarla doldu. Otağın bitevi yeryüzü, gönüller tahtın. Bir sultanlık kurmuştun Süleyman'dan ileri. Melekleri gıptaya salan zümrütten bahtın. Sana tebessüm ediyordu ilk günden beri. Feyzinle gül bahçesi olan düşkünler bağı, şimdi dağınık zülüflerin gibi tarumar. Toprak Nemrut bitiriyor, çağ Firavun çağı. Küfür ve ilhatla esiyor esince rüzgar. Teşrifinle altın renge boyanan gökler, simsiyah örtüler içinde durmadan zar zar. Yollar garip, yolcular düşer kalkar emekler ve dudaklarının suyuna susamış bahar.
Bak, kıyamet ışığı var aynalarda bugün. İblis keyfinde cehennemlere körük çekiyor. Bu üst üste kasvetten göz nemli, gönül üzgün. Kalk, bunlara bir dur de, de ki zaman geçiyor. Tan yeri ağaralı bir hayli zaman oldu. Doğuş bekleyenlerin canları dudakta. Henüz sen gelmeden ışığın ruhlara doldu. Yolunu bekliyor insanlık, gözler ufukta. Yolunu bekliyor insanlık, gözler ufukta.